Merhaba arkadaşlar, ben Cihan Ege Dursun. Bugün sizinle beraber webcam'le Among Us oynuyoruz. Nedir bu? Bu bir yeni çıkan katil kim oyunu. 10 liraya Steam'den satın alınan bir oyun. Aldık arkadaşlar ve oynuyoruz. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Hadi başlayalım, online diyelim, find game diyelim. Dur bakalım. Aa, girdik vallahi. Evet, başlıyoruz oyunumuza. Sizlerden bu videoyu 10.000 like ekliyor arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Olamadım. Bu arada oyunda kendimiz de harita kurabiliyoruz arkadaşlar. İstersen kendim de harita kurabilirim şu anda ve Free Game'de de Free Game vardı orada videonun başında gördüyseniz. O Free Game ne işe yarıyor derseniz orada görevlerin nasıl yapıldığını bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlar hep bu haritayı seçiyor. Ben artık bıktım. Bence gelmesinler benim yanıma. Çok korkuyorum. Bu oyunda herkesten uzak durmamız gerekiyor arkadaşlar. Direkt ben bir butona basacağım. Herkesi toplantıya çağırıyoruz bu butonla arkadaşlar. Şimdi bir sürü kişi var. Hangisini oynayayım yorumlarda yazın arkadaşlar. Şimdi ben chat'e bakıyorum. Chat what? What? GG skip skip skip. Hayır. GG nerede? Aa, GG kesinlikle katil çünkü skip dedi. Aa. Oğlum ya. Şu kişi skip dediği için direkt geçtik arkadaşlar. Skip deme leme. Ben bunun başında durmayacağım, ölebilirim çünkü. Hop, iyi. Ben şimdi oynayayım biraz. Ay, basılmıyor. Ne zaman basılacak bu butona? Webcam'in arkasında görevler var arkadaşlar. O görevleri yapmamız gerekiyor ki uçağımızı kurtaralım. Tamam.
Evet. Şimdi geldik house problemine. <laughs> Aha. Burada bir şey var. İşte bu meslek problemi. Gelme peşinden. Ben bir görevi yaptım. Sonra 3 tane görev kaldı abi. Bu nasıl yapacağız? Sağlam. Aha. Evet, bakalım kimi eleyeceğiz. Ben yine GG'ye oy vereceğim. Katil kesinlikle o. Çünkü skip dedi arkadaşlar. Dur, GG imposter. GG imposter. Imposter yazdım. Ha, şunu silseydi güzel olurdu ya.